İnek sen de ye.
İnek sen de ye. Ne yiyecek inek?
Hamburger.
Hamburger mi yaptın şimdi de? Vay, hamurdan hamburger ha.
Al. Al. Al, al inek.
İnek ala diye. Ben çok acıktım, yiyeceğim. Ya ben de yiyeceğim, ben de yiyeceğim. Bana da getir, bana da getir.
Ben hepsini bitirdim.
Bana da getir, ben de yiyeceğim, ben de yiyeceğim.
Sana zaten var.
Ya bana da getir, ben de yiyeceğim.
Hadi ye, hadi ye.
Oh, karnım doydu. Karnım doydu.
Ben diyeyim. Ben diyeyim.
Sen de.
Ben de doydum.
Afiyet olsun.
İnek, inek.
Afiyet olsun Cansın ikinize de.
İnek, inek. Bu yan biraz kaşınıyor ni inek.
Ya demek kaşınıyor.
Ama biraz da kaşınıyor inek.
Birazcık mı kaşınıyor? İnek ne diyecek acaba bu konu hakkında?
Ben bunu kesiyorum.
Bıçak gibi kestin Cansın. Cansın, sana oyun hamurları da getireyim mi oğlum başka? Hadi getiriyorum. Sana bir sürü oyun hamuru geliyor. Cansın, bir sürü oyun hamuru. Rengarenk. Bak, kırmızı, pembe, mavi, yeşil, beyaz ve sarı. Cansın, bunların İngilizcelerini sayar mısın babacığım? Hadi, bu ne renk?
4, 2, 1, 4, 2, 4.
Ben sana renklerini say demiştim ama. Sen beni yanlış anladın.
Baba,
Cansın, kırmızı. İngilizcesini söyle babacığım.
baba sen söyle.
Sen söyle oğlum, biliyorsun.
Ben bilmiyorum.
Ya Cansın ya. Sen biliyordun ama.
Ben bilmiyorum. Baba,
Babacığım.
baba onu yatalım.
Açalım mı? Hangi rengi açalım?
Sesli.
Yeşili açalım. Hadi bakalım. Yeşili açıyoruz ama yere atıyorsun.
Baba,
Efendim oğlum.
baba bunun.
Hı. Evet. Yeşili açtım. Hoppa. Yeşille oynayalım haydi.
Cansın o ne kalıbıydı?
Tahtanın kalıbı.
Tavşan kalıbı değil mi oğlum? Tavşan nasıl yapıyor?
Bir ben de bakayım.
Nasıl yapıyor tavşan?
Baba ben bununla nasıl yaptım.
Yanlışlıkla mı yaptın?
Hı hı. Baba da baba oldu.
Babacığım. Canavar mı oldu?
Hı hı.
Bak sen şu canavara ya. Vay, çok korkunç bir canavar bu. Eyvah eyvah, canavar gelmesin.
Baba da baba senin memunu bitirdi.
Oğlum. Evet, yiyecekti ya hepsini. Zor kurtardım.
Baba, baba bir daha geliyor.
Oğlum. Bir daha geliyor.
Ben bunu tahtana dönüştürdüm.
Eyvah. Ha, canavar birden tavşana döndü. Ha. Oyun hamuru birden canavar oluyor. Birden tavşan oluyor. Hadi bunu da neye çevireceksin? Canavar mı olacak, tavşan mı? Hey, ben de sizinle oynayacağım. Ben de sizinle oynayacağım. Uykudan yeni uyandım. Merhaba, benim adım Kaplumbağa. Uykudan yeni uyandım. Ben de sizinle oynayacağım.
Tabii ki.
Oynayabilir mi bizimle?
Hı hı.
Evet, paylaşmak çok güzeldir değil mi Cansın?
Hı hı. Hadi sen de bizimle ona.
Hadi sen de bizimle oyna kaplumbağa.
Hadi ona.
Hadi oyna.
Baba.
Babacığım.
Baba hadi sen de bunu hamurla oynat.
Ne? Ben de oynayacağım. Ben de oynayacağım. Ben de geldim. Uykudan yeni uyandım.
Bu tahtan kaplumbağa.
Hala çok uykum var. Ama oynayacağım hepsiyle.
Bu tahtan.
Evet.
Bu da baba.
O canavar, o tavşan. Ya yeşil oynadığınızı görünce geldim. Ben yeşili çok severim. Ya bunlar yiyecek mi acaba? Ya.
De. Baba çok komiksin. Baba çok komiksin.
Kaplumbağa geliyordu Cansın, oynuyordu onlarla.
Baba kafası fıyasmış kaldı.
Karışmış mı?